Ağız kokusunda salyanın rolü nedir? Salya. Salyanın rolü nedir? Salya, salyanın kurumuş olması ya da miktarının azalması, dakikada sıfır virgül beş mililitrenin altına düşmesi demek, uyarılmamış salyanın sıfır virgül beş mililitrenin altına düşmesi demek, ağzın kuruması demektir. Eğer ağız kuruyorsa o zaman ağız kokusu yoksa başlar, varsa artar. Bu sebeple ağzın kurumaması gerekir. Salya, ağız kokusunun giderilmesinde bizim için çok önemli bir unsurdur. Salyanın mevcudiyeti şarttır. Ne kadar çok salya varsa ağız kokusu o kadar azdır. Salya ne kadar kurursa o kadar şiddetli ağız kokusu ortaya çıkar. Bireyin ağzının kuruyup kurumadığını anlamak için başını geriye doğru yatırıp damak kubbesinin en derin, en çukur noktasına bakıldığında orada kuruluk görülüyorsa şahısın ağız kuruluğu çektiği gibi bir intiba edinmek mümkündür. Ya da şahısın kendisine sorarsanız zaten bireyler genellikle ağızlarının kuruyup kurumadıklarını bilirler. Diş eti mukozası üzerinde üretilen ağız kokusu hemen üzerinde duran salyanın içine geçer ve orada çözünür. Nasıl ki şekerin çayın içinde çözünmesi gibi çözünüyorsa, diş eti üzerinde oluşan ağız kokusu da, dil üzerinde oluşan ağız kokusu da salyanın içine girer ve salyanın içinde çözünür. Ağız o sırada kokmuyordur. Ağzın içine geçmez koku. Ancak salya doyduktan sonra, çözünen gazlara doyduktan sonra gazlar yukarıya doğru yükselip artık salyanın içinde çözünemez hale gelen gazlar yukarıya doğru yükselip ağız ortamına geçerler ve kokmaya başlarlar. O halde ağız kokusunun oluşmasında birinci basamak kokunun salyanın içinde çözünmesidir. O sırada koku bulunmaz ağızda. Salya doyarsa o zaman koku ağza geçmeye başlar, ağız kokusu ortaya çıkar. Şimdi kısa bir video izleyeceksiniz. Videonun içerisinde e, salyanın e, içerisinde oluşan gazları göreceksiniz. Bu gazlar salyanın içerisinde çözülmüş olarak kalacak. O sırada ağız havasının temiz olduğuna, e, oluşan gazların salyadan yükselip ağız içerisine yayılmadığına dikkat ediniz. Daha sonra salyanın içerisinde çözünen gazlar artacak ve salya doyacak. Doyduktan sonra artık aşağıdan gelen kokulu gazları tutamaz olacak. Ve ağzın içine gazlar yayılmaya başlayacak. İşte o zaman ağız kokusu başlar. Evet. O halde salyanın e, yalanarak ya da bileğin yalanarak salya kuruduktan sonra kokunun varlığını göstermek demek, yani bilekyalama testi e, aslında bir hurafedir.
Şahısın ağzının koktuğu anlamına gelmez. O sırada birey ağzı kokmuyor olsa bile bileğini yaladığında, salya kuruduğunda kokar. Niye? Çünkü salyanın içerisinde çözülmüş gazlar vardır. Bunu biliyoruz. Bu ağız kokusu yapıyor anlamına gelmez ki. Ancak bu satıcıların sizlere bir şeyler satabilmek için uydurdukları masum ve haklı bir e, yalandır. Yani e, bileğinizi yalattırıp size kokunun varlığını söyleyerek bunun arkasında belirli bir satış propagandası olsa e, o, bulunduğunu görüyoruz. Bu masum bir yalandır. Haklı olabilir. E, anlayışla karşılamak gerekebilir. Ama bizler artık biliyoruz ki bilek yalamak gibi bir test yoktur. Daima pozitif çıkar. Parmağını ağzının içerisine sokup, boğazına sokup, dilinin sırtına sokup, diş etinin arasına sokup, diş etinin arasından geçen ipi koklamak veya buna benzer bir şeyleri koklamak aslında ağız kokusunun varlığını göstermez. Salya içerisinde çözünmüş gazların varlığını gösterir ki bu doğaldır, her insanda olan bir şeydir. Salyanın artırılmasını nasıl sağlayacağız? Piyasada laktoperoksidaz içeren bazı diş macunu, ağız köpüğü ya da e, gargaralar var. Bu gargaralar, yani salyanın yerine geçtiği söylenen gargaralar aslında doğrudur. Salyanın yerine geçer ama salyayı arttırmaz. Bunlar farklı şey. Yani salyanın yerine geçmek başka bir şey, salyayı arttırmak başka bir şey. O kullanılan ürünler salyanın yerine geçer. Salyayı arttırmaz. Hani şu suni gözyaşı gibi düşünün. Suni gözyaşları vardır tüpün içerisinde. Nasıl ki göze sıkarsınız o gözyaşının yerine geçer. Gözyaşını arttırmaz. Evet. Piyasada Splat firmasının var. Ee, bir firmanın daha var. Ee, içinde laktoperoksidaz bulunduğunu e, düşündüm. Şu an ismini hatırlayamadım. Birkaç ürün var. Ancak bunlar salyayı arttırmıyor. Salyayı arttıran e, bol su içmek de değildir. Bazı insanlarda görüyorum. Elinde şişeyle dolaşıyor. Sık sık su içiyor, içiyor, içiyor. Şişeler dolusu günde su içiyor. İçsin, güzel bir şey, kötü bir şey değil. Sağlığa uygundur. Ancak salyanın artmasını beklememek gerekir. Ne kadar su içerseniz için bu idrara dönüşecektir. Salyaya dönüşmez. Dönüşmez. Salyayı arttırabilmek için yaşam biçimini değiştirmek gerekir. Ee, hektik yaşantı, mesela oradan bir şeye koşturup, oradan başka bir şeye koşturup, oradan telefona, oradan başka bir şeye, böyle karma karışık, plansız, programsız, hareketli ve adrenalinli yaşantılar ağız kuruluğu yaparlar ve bu bireylerin ağız kuruluğundan kurtulmaları çok zordur. Eğer dingin, sakin, programlı ve sistematik bir yaşantıyı başarabilirlerse o zaman ağzın e, salya tekrar eski e, volümüne tekrar ulaşacaktır. Salyanın artırılması bu şekilde olmaktadır. Bir de parasempatik uyarı yapan bazı ilaçlar vardır. E, bu ilaçları da kullanmak mümkündür. Ancak bunlar kalbi yavaşlattığı sebebiyle e, en son düşünülmesi gereken şeylerdir.